Size bunu söylememem gerekiyor ama şu anda esniyorsunuz. Hayır, medyum değilim ve pencereden sizi izlemiyorum. Biliyorum, çünkü beynimiz böyle programlanmış. Başka birinin esnediğini gördüğümüzde biz de esneriz. Bu, beynimizdeki ayna nöronlar sayesinde olur, bir davranışı taklit etmemiz için bizi harekete geçirir. İlginç değil mi? Zaten bu videoyu neden izlediğinizi biliyorum. Bir şeyler öğrenmek ve belki de hayatta bir adım öne geçmek istiyorsunuz. Karanlık psikoloji işte tam da bu noktada devreye giriyor. Gizli ama gerçek bir avantaj kazanmak. Bu sadece kendini geliştirme hakkında bir video değil. Size zenginlerin, milyarderlerin ve hükümetlerin konuşmaktan korktuğu şeyleri anlatacağım. Çünkü bu sırları bilmenizi istemiyorlar. Bu sırları adım adım ortaya koyacağım ve videonun sonunda her etkileşime farklı bir gözle bakacaksınız. Hayalinizdeki işi kapmaktan bir tartışmayı kazanmaya kadar her durumda kullanabileceğiniz güçlü bir psikolojik araç setine sahip olacaksınız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk öğrenmeniz gereken şey, empatiyi nasıl kullanacağınız. Diyelim ki bir arkadaşınızı taşınmanıza yardım etmesi için ikna etmeye çalışıyorsunuz. Yardım istemek yerine taşınmanın ne kadar zahmetli olduğunu anlatın. Böylece onların duygusal yanına dokunarak yardım etme isteği uyandırırsınız. Beyinlerinde oksitosin adı verilen bir kimyasal salgılanır. Bu, güveni ve yardım etme isteğini artırır. Peki ya arkadaşınız yardım etmek istemezse? İşte burada işler ilginçleşir. Bu kez geri çekilin ve ters psikoloji uygulayın. Belki başka birini aramanız gerektiğini söyleyin. Bu da kaybetme korkusu, yani FOMO'yu tetikleyebilir. Kimse dışlanmak ya da ihtiyaç anında birini yalnız bırakmak istemez. Böylece sadece pozisyonunuzu kurtarmakla kalmaz, onu güçlendirirsiniz. Bir sonraki önemli strateji ise davranışsal koşullandırmadır. Örneğin, işte terfi almak istiyorsanız, patronunuzun sizi bir lider olarak görmesi gerekir. Çabalarınızın nasıl sonuçlar verdiğini düzenli olarak gösterin. Bu bir övünme değil, stratejik bir konumlandırmadır. Patronunuzun gözünde vazgeçilmez biri olmalısınız. Son olarak, yalan söylemenin sanatı. Evet, doğru duydunuz. Yalan söylemek, satranç oynamak gibidir. Mesele hangi taşları oynadığınız değil, rakibinizin hangi taşları oynadığınızı düşünmesini sağlamaktır. En iyi yalanlar biraz gerçeklikle örtülüdür. Bu, yalan söylemeyi teşvik etmek değil, yalanın nasıl işlediğini anlamak içindir. Ve şimdi geldik en önemli konuya, ikna. İkna, sadece başkalarını size katılmaya ikna etmek değil, onların bunu kendi fikirleriymiş gibi hissetmelerini sağlamaktır. Karşılıklı fayda sağlamak, iknanın en güçlü silahıdır.
Artık duygusal etki, manipülasyon, ikna ve psikolojik strateji gibi araçlara sahipsiniz. Bu bilgiyi akıllıca kullanın, abone olun ve bildirim zilini açın ki bir sonraki bölümü kaçırmayın.